Dur yavaş. Hı. Gel bakalım. Hı, bir. Tamam.
Daha hızlı salla, daha hızlı babaanne.
Olmaz yavrum, düşersin.
Deniz bu konunun sadece bizim aramızda konuşulmasını istedi.
Elbette. Güvenlik nedeniyle şart zaten. Gideceğim diyorsun ama yeterince iyileştin mi sen?
İyileştim tabii.
Savaş ortamına gittiğinin farkındasın değil mi?
Ya Gürkan ne diyorsun sen ya? Herhalde biliyoruz oğlum, bütün dünya biliyor.
Hatırlatayım dedim öyle bir.
İyi sağ ol, iyi yaptın.
Kızlar yok mu?
Şimdi bir tane oldu işte. <laughs>
Aysun'la Sema'yı sormuştum. Toplantı saat ikide dememiş miydiniz?
E tamam dedik, gelirler şimdi, ne sinirleniyorsun ki? Gel otur.
Hayır, ben kendim alırım.
Ne oldu Defne? Gene niye sinirlendin sen?
Sen nereye gidiyorsun Deniz?
Nereye gidiyorum? Bir yere mi gidiyorum?
Evet, bence Suriye üzerinden Lübnan'a gidiyorsun. Bana söyleyecek miydin?
Zamanı gelince söyleyecektim.
Zamanını öğrenebilir miyim?
Ya Defne bunu şimdi konuşmasak olur mu?
Öyle mi? Öterim diye mi korkuyorsun?
Defne ne saçmalıyorsun sen?
Bunu ne zamandır konuşuyordunuz Deniz?
Yeni yeni konuşuyorduk.
Yeni yeni.
Ya Defne bir dakika dursana. Bir dinler misin ne olur? Ne olursun. Ya hem zaten daha belli değil ki. Hem yalnız olmayacağım orada.
Gitmeni istemiyorum Deniz. İstemiyorum.
Defne bir sakin ol. Oturur musun şuraya lütfen? Lütfen.
Deniz, daha yeni neler yaşadık unuttun mu? Aynı şeyleri tekrar yaşayamam. Ölürüm de yaşayamam.
Yaşamayacağız Defneciğim, yaşamayacağız. Olsa gider miyiz? Ha?
Gidersiniz.
Yarın sabah erkenden nikah dairesine gidiyoruz. Tamam mı?
Tamam.
En kısa zamana tarih istiyoruz. Biz çok bekledik, bize torpil yapın diyoruz.
Yalnız bir şartım olabilir mi Mehmet?
İstediğin kadar olabilir.
Nikahımıza kimse gelmesin. Herkese sonra haber verelim ha?
Tamam da neden?
Çünkü Ahmet,
Evet.
yıllarca ailelerimiz arasında olanları düşünsene. Neler yaşandı. Evet, üzerinden zaman geçti ama bence iz de bıraktı. Nikahımıza gelip zorla gülümsemelerini istemiyorum.
Hı hı. Haklısın, evet.
Deniz peki? O ne olacak?
Deniz olsun. Bir de Defne olsun. İki de şahit.
Ben her şarta razıyım Sevim. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Necdet sağ ol. Seni görmeden uyumak istemedi.
Ne demek canım? İstersen her gece gelir onu yatırır öyle giderim.
Aa, yok o kadar şımartmayalım küçük hanımı.
Peki tamam. Hadi sen de gir içeri. İyi akşamlar.
Sana da. Yine ne unuttun?
Onu görmek istiyorum Yasemin. Nasıl uyuyor? Yatağı, odası nasıl? Yanına hangi bebeği alıyor? Lütfen kısa bir süre fazla vaktini almayacağım.
Hep bir ayağı dışarıda uyur. O ayağı içeri sokmaya çalışmak boşunadır. Ne yaparsan yap çıkarır dışarı. Uyurken yanına bebek almaz. Ama birinin mutlaka ona masal okumasını ister.
En sevdiği masal hangisi?
Dans eden pabuçlar. Yatmadan evvel muhakkak bir bardak süt içer. Genellikle sabahları uyanıp su ister. Bazı gecelerde kötü rüyalar görüp ağlayarak uyanır. O zaman yeniden uyuyuncaya kadar yanında birinin yatması gerekir.
Teşekkür ederim.
Onu ne zaman istersen görmeye gelebilirsin. Aksini asla düşünmedim. Ben sadece... Sadece sert bir şey yapmana engel olmaya çalışıyorum Ahmet. Seni çok iyi anlıyorum. Bana kızmakta çok haklısın. Ama kızımızı düşünmek zorundayız.
Sana bir şey sormak istiyorum Yasemin. Yeniden düşününce bunu çok merak ettim. Benimle neden kasabaya gelmedin? Rüya küçüktü. Belki her şeye daha kolay alışırdı. Belki de doğru zamandı. Neden?
Hazırlandım. Rüyayı da hazırladım. Ama sonra bir şey öğrendim. Eğer seninle gelseydim birini çok ama çok üzecektim. Hem de bizim için fedakarlık yapmış birini.
Necdet'i.
Onu, onu yalnızca arkadaşım sanıyordum. Oysa...
Demek bizi Necdet'i üzmemek için feda ettin.
Ahmet öyle değil. Ben sadece sana hiç kimseyi üzmeden gelmek istedim. O zamanki şartlar başkaydı ama şimdi...
Sen, sen sakın Necdet'i üzme Yasemin. Ben kendi yolumdan gideceğim.
Kızımın yatmadan evvel sütünü ben vermek istiyorum. Rüyanın sabaha karşı kalkıp suyunu getirmek, ona bıkmadan, usanmadan dans eden pabuçları okumak istiyorum. Kötü rüyalar gördüğümde ona sarılmak, hemen, hemen açacağını bildiğim halde onun, onun küçücük ayağını örtmek istiyorum. Hızla büyüyor. Bunları kaçırmak istemiyorum. Artık senden hiçbir şey istemiyorum Yasemin. Ne benimle gelmeni, ne de kendini affettirmeye çalışmanı. Hiçbir şey istemiyorum. Sadece kızımı istiyorum. Ve bunun için elimden ne geliyorsa yapacağım. Sen, sen sakın Necdet'i üzme.
Ahmet!
Beni öylesine kırdın ki Yasemin. Artık karşında başka biri var. Artık, artık sen bile onu değiştiremezsin.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.